Bir kardeşimiz, bir hacı amcamız çıkıyor. Diyor ki ben Umre'ye gidecektim. Ancak diyor şimdi ben depremzede kardeşlerim var. Onlar bu haldeyken ben nasıl Umre'ye giderim? Alın benim umre paramı onlara gönderin diyor. Edirneli kardeşim. Sonra daha ilginci başka bir vatandaşımız bunu duyuyor böyle yaptığını. O daha büyük bir insanlık gösteriyor, diyor ki parasını umreye bağışlayan o kardeşimizi ben umreye götürmek istiyorum diyor. Ama müftü yardımcımız diyor ki hayır, onun durumu müsait, o böyle şeyleri kabul etmez diye geri çeviriyor. Bunu duyan Kabe'de Kabe'yi tavaf eden bir hoca efendi umrecileriyle birlikte mesaj gönderiyorlar, görüntülü mesaj, diyorlar ki biz şimdi tavaf yapacağız, umre yapacağız ve umremizin sevabını umreye gelmeyip parasını depremzedelere gönderen o kardeşimize bağışlayacağız. Evet, işte kardeşlerim, aziz kardeşlerim, böyle güzel insanlarımız var.